Merhaba, bugün günlerden cumartesi, video çekme günü, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz liglerin çalışma usullerine göre yapılması gereken listeler mevcuttur. Buna göre yenilenebilen, revize edilebilen liglerin olumlu yönde ilerlediğini ve çeşitli çalışmalarında e, ön, ön izleme gibi görünmektedir. Buna göre çalışma, çalışma sistemleri şunlardır. Birincisi, belli bir süre içerisinde yapılan çalışmaların gidişatını izlemek için bazı koşulları sağlayan kulüplerin ya da şirketlerin ya da e, kamu görevi yapan şirketlerine şirketlerin e, takımları oluşturulur. Buna göre çalışmaları da ona göre şekillenir. Buna göre çalışmaları dizayn edilebilen ve çalışmaların olumlu yönde ilerlediğini gösteren e, sistemleri e, revize edilmesine yardımcı olmaktadır. Buna göre çalışmaları olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlayan ve bu katkıda dolayı da bazı koşulları yerine getirilmesi için yatırımlar yapılabilen alanlardan biri de e, lig sistemlerine uygun çalışma sistemi. Uygun çalışma sistemleri kurulduğuna kurulması olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlar. Bu çalışmaların sonucunda lig sistemlerine göre uygulanan kuralları da revize edilmesine yardımcı olmaktadır. Örneğin yirmi takımlı ligler olumludur. Diğer lig sistemleri on sekiz on altıda olabilir. Buna göre yapılan çalışmalara göre inceleme usullerinin e, takım kurulmasına sisteme uygun bir şekilde tasarlayabilen ve bu çalışmaların sonucunda ilerleme kaydedilmesine yardımcı olmaktadır.
Örnek olarak yirmi takımlık ligler e, uluslararası liglerden ve yer, yerlerde olumsuz, olumlu bir performans sergiler. Bu performansı ilerlemesine katkı sağlar. Örnek olursak iki yıl önceki sisteme göre şimdiki sistem olumlu bir gidişatı ilerleme kaydedilmektedir. Örnek olarak kuralların incelenmesi ve kuralların revize, revize edilmesine yardımcı olmaktadır. Bununla ilgili çalışmaları da olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlar. <coughs> Kurallar ise e, uluslararası kurallara göre bazı kurallar uluslararası kuralların incelenmesine katkı sağlar. İnceleme sonucunda olumlu sonuçlar da vardır. Olumsuz olayların da çıkmasına sebebiyet verebilir. Buna göre çalışmaların uluslararası kurallara göre uluslararası şirketlerin yapmış olduğu sportif bir e, liglerin olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlar. Buna göre uluslararası liglerde yapılan çalışmaların olumlu ve gidişatına göre değerlendirildiğini, bu değerlendirme sonucunda liglerin olumlu olduğunu, yani yirmi takımlı olduğunu, yirmi takımlı takımların çalışma sistemleri farklıdır. Örnek olursak dayanıklılık, e, e, performans yükselmeleri de olumlu. Bu çalışmaların denetlemesini de olumlu bir şekilde ilerlemesine de katkı sağlayan e, lig performansa göre değerlendirilir. Bu performansı e, resmi kurumlar tarafından yapılmakta ve kurumları yapılan çalışmaların olumlu yönde ilerlediğini, bu çalışmaların da etkili bir şekilde kullanılması ve uluslararası liglerde yapılan çalışmaların olumlu olduğu, sadece kuralların revize edilmesine katkı sağladığını da unutulmaması, bununla ilgili çalışmaların e, resmi kurumlar tarafından gerekli uluslararası kurumları incelemesine yardımcı olmaktadır. Bu çalışmaları olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlar ve bu, bununla ilgili çalışmaların incelemesi ve yapılacak olan uluslararası e, e, şampiyonlarda, şampiyonluklarda e, olumlu bir etki sağlar. Çünkü yapılan çalışmaların sonucunda oluşturduğu etkiye bağlı olduğu uluslararası e, çalışmaları da etki etmektedir. Bununla ilgili gerekli çalışmaların e, resmi kurumlar tarafından ve resmi kurumların etkinliğini arttırabilecek bir liglerin yirmi takımlı olduğunu, yirmi takımlı olan per liglerden ne kadar başarılı olduğunu, mesela e, İngiltere, Almanya, Fransa, Fransa'nın lig sayısına göre bakılması gerekmektedir. Gerek İtalya, İtalya'nın kaçtı? on sekiz miydi? Ha, on sekizde. Neyse, duruma göre değerlendirilebilir. Buna göre <laughs> yapılacak olan çalışmaları olumlu yönde ilerlediğini Bu, <coughs> bununla ilgili liglerin performansı olumlu oldu. Önemli olan farklı farklı takımların üst per, üst düzey performans gösterdiğini gösterilmektedir. Buna göre e, kuralların kurallara göre yapılması gereken mevzu, mevzuatlarla birlikte revize edilmesine yardımcı olmaktadır. Bununla ilgili çalışmaların olumlu yönde ilerlediğini ve bununla ilgili kitaplar ve bilgiler içeren dosyalar yapıldığını da unutulmaması, uluslararası e, ekonomik giderlerini ona göre planlamasına yardımcı olmaktadır. Bununla ilgili görüşlerle ilgili yapılacak olan resmi kurumların yapmış olduğu ve kurumların çalışmalarını olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlamaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kusura bakmayın. Ee, bazen cümle hataları da olabilir. Bu cümle hataları zaman içerisinde yavaş yavaş <coughs> çözülmesine yardımcı olmaktadır. Bununla ilgili e, bir, bir haftadır e, rahatsızlığımdan dolayı da video çekilmemiştir. E, bir önceki videolarım store, stores videolarını e, yüklemekteyim. Bununla ilgili gerekli görüşlerde, gerekli e, olumlu görüşlerde teşekkürler. İyi hafta sonları dilerim. Mübarek eylesin. Herkese hayırlı akşamlar. İyi günler. Ya Allah, bismillah. Bugünkü özet şöyle. E, lig e, performansları, liglerin dizaynı, dizayn edilmesi olumlu bir gidişatı etkileyebilir.
e, gerekli konuların da incelenmesi ve buna göre yapılmasına da e, olumlu ya da olumsuz, olumlu tarafı yapılan olan yapılmış olan sistemi e, bütün alanlarda etki ettiğini, bu değişiklik zaman içerisinde etkili bir şekilde kullan, kullanılmasına karşı yapılan çalışmaları olumsuz bir şekilde ve konuya göre değerlendirilmesine sebebiyet verebilir. Bununla ilgili görüşleri de ön plana tutulması, bu, bu, bu planlara göre uluslararası kurumların yapılmış olan sistemleri etkileyebilecek bir performans düşüklüğüne de sebebiyet verebilir. Beni dinlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Ya Allah, Bismillah.